Eğer Shang-Chi filmini izlemediysen seni bu videolara almamız gerekiyor çünkü bu video bayağı bir spoilerlı.
Come on.
Marvel Shang-Chi, rated PG-13.
Evet, Black Widow'un geçtiği dönem dolayısıyla ona Faz 4 filmi diyemiyorum. Bu yüzden Shang-Chi ile Faz 4'ün ilk filmini izledik diyebilirim. Öncelikle film güzel. Çoğu film gibi bu filmin de başarılı ve başarısız tarafları mevcut. Filmde kendi orijinal dillerinde konuşmalarını beklediğimden çok gördüğüm için mutluyum. Ama tabii ki hikaye gereği İngilizce de konuşulması lazım ve garip kaçmamış bence bu durum. Hatta bu yüzden karakterler bile isim telaffuzlarını farklı yaptıkları zamanlarda gördük. Genel olarak filmin anlatmak istediği gerçekten hiç de fena olmayan bir ana hikayesi mevcut. Fakat senaryoda o kadar çok parça var ki bu parçalar bir araya getirildiğinde o anlatmak istediği ana hikaye birazcık bozulmuş diyebilirim. Önce filmin isminden başlamak istiyorum. Shang-Chi ve 10 Halka Efsanesi isimli bir filmden yeni bir ana karakter ve MCU'nun ilk filminden beri bildiğimiz 10 halka ile ilgili bir beklenti içine girmemiz çok doğal değil mi? Fakat film bence bu ikisine de ağırlığını pek fazla koyamamış. Buna rağmen Simu Liu'nun Shang-Chi karakterini çok sevdim ama film ana aileye ve buna bağlı olarak çok fazla yan karakteri de içerdiği için Shang-Chi için çok önemli üstüne düşürülen şeyler bulunmuyordu. Az gözükmesine rağmen kız kardeşinin hikayesi çok daha güzel işlenmişti bence. Filmin ana karakteri gibi işlenen ve ağırlığını asıl koyan karakter babası Wenwu'ydu. Fakat oradaki asıl sorun ise Wenwu'yu tanıdık, anladık ve onu da bu şekilde daha duygusal bir adam olarak görmek çok hoştu ama Wenwu'nun 10 halka ile olan geçmişi ve filmdeki ana amacı olan eşim hala yaşıyor ve bana seslenen sesi serbest bırakmalıyım kısmı gerçekten tırttı ya, bilemiyorum. Oyuncu Tony abimiz de çok iyi oynamış bence. Sözde Mandarin yine harcandı gittiye geldi olaylar. Fragmanların aksine sanıyorum ki hiç 10 halka ile ilgili temel bir şeyler görmedik ya da öğrenmedik. Yani yeni bir şey katmadı. Hatta Iron Man filmlerindeki Mandarin isminin bile bir palavra olduğunu, üstüne Iron Man 3 filmindeki gibi işlerin bir isim kullanarak terörizm yaşatmak olduğunu da tekrarlamaktan başka hiçbir şey yapmadılar yani. O kısımları böyle bir es geçmeleri biraz ne oldu hani ne yaptık ki, niye izledik ki oldum. Hani yani o zaman Kevin Feige abimiz neden yaklaşık 2 yıldır Iron Man ilk filminde Tony'yi kaçıran örgütü hatırlıyor musunuz? Bakın filmde 10 halka var. Fragmanlarda görüntüleri değiştirip Tony'li sahneler koyalım falan dedi yani. Filmin adını oluşturan ana şeyi yani 10 halkaya değinmedi bile desem yeridir ki bu beni gerçekten bu şekilde 2 yıldır pazarlanmasından dolayı birazcık üzdü. Hani bu örgütü daha iyi tanıdım mı? Pek değil. Bunu keşke geçmiş sahnelerini arttırarak güçlendirselermiş dedim. Zaten Mandarin ismine çöpe atıldığı için videoya Wenwu olarak devam edeceğim. 10 halkanın aksine ben Wenwu'yu iyi ve masum bir hayat yaşamaya çalışmasını izleme fikrini gayet beğendim ve bunu 1000 yıllık geçmişi sonrası Aşık olduğu bir kadın uğruna hayatını değiştirmesi çabası olarak ve aşkını geri dönebileceği ihtimale karakterin gözünün körelmesi gerçekten iyi bir fikirdi bence bunlar. Zaten ilk defa tanıştıkları ve kapıştıkları bu sekans hem görsel hem de hikaye açısından bence çok muazzamdı. En azından o aşkı ve Wenwu'nun duygu değişimlerini çok iyi hissettirdi. Ama işler çok geçmeden annenin ölmesi ve birkaç yılın ardından halkaların gücüne tekrar kavuşan Wenwu'nun beyni yıkanmış şekilde amacını izlemeye gelince beni pek sarmadı. Önce eşi yani Shang-Chi'nin annesinin koruduğu gizemli topraklara ulaşmak ve gerekli olan labirentli yol haritasını bulmak için çocuklarına yıllar önce verdiği iki yeşil ejderha gözü temsili kolyeleri ele geçirmek için birazcık vakit harcadı açıkçası film. Ama bu sayede çocuklarını bir araya getirmek mantıklı, iyi kurtarılmış bir girişte diyebiliriz. En azından klasik bir baba oğul hikayesinin birazcık farklı olacağını film daha başlardan bu şekilde hissettirmişti. Yani kötü diyemem. Shang-Chi tarafında ise kendi ayaklarının üstünde durmaya çalıştığı Amerika hayatı gerçekten yetersizdi. Yine fragmanlardan fazlasını gördük diyemem. En azından o kısımları çok beğendiğim otobüs sekansıyla kapadılar da çok uzamadı. Çünkü biraz daha kötü şakalar ve komikliklerle uzasa daha baştan çok sıkılabilirdim diye düşünüyorum. Ek olarak klasik bir şekilde seçilmiş kişi sensine bağlandı yine her şey ama bunu da toparlayan bir unsur olarak Asya kültürü ve oluşturulan mit kullanımı da filmin o kısmını kapatmaya yardımcı olmuş. Koruyucu ejderin gücüne bağlı olması, halkaların ona geçtiğinde olması gereken formunda çalışması gerçekten bütünlük olarak seçilmiş kişi klişesini kırmasa da birazcık geliştiren etkenlerle desteklemelerini sağlamış. Shang-Chi'nin Katy olan arkadaşlık ilişkisini açıkçası pek sevemedim ama her Marvel yapımında benzer karakterler olduğu için yani artık izledikçe alıştığım bir karakter oldu diyebilirim. Lakin baştaki aşırı saçma komiklikleri sonrası karakter tam düzeliyor mu acaba derken filmin en önemli anında son darbeyi ok atmayı dün öğrendiği halde bu karakter yapıyor ve tek vuruşta filmin en büyük tehdidi olan yaratığı yeniyor. Yani cidden işte spoilersız incelemede dediğim, işte sövdüğüm kısım tam olarak burasıydı. Aşırı saçma ve anlamsızcaydı ya. Hani o karaktere zoraki bir rol yükleme olmuş. Bütün o güzel son savaşın içine etti bence diyebilirim. Bu arada filmin antagonist ve protagonist belirleyememe sorunu da var. Başta Wenwu sanıyoruz, Mandarin sanıyoruz. Ama adam böyle kandırılmış bir ponçik aşık çıkıyor. Daha sonra çok sonlarda tehlikeli bir yaratık bu rolü üstlenecek gibi oluyor ve tam olmasa da tek okla yeniliyor. Yani film kötüsü anlamında pek bir şey içermese de yani bu değişik yapıyı çok da kötü diyemiyorum. Çünkü işin sonunda genel tabloyu beğendim yani ama garip geldi biraz. Hatta sondaki tehlikeli yaratığın tasarımı ve yaptıkları sebebiyle kısa bir süre kaos enerjisine bağlı olan Chthon zannettim. Çünkü tasarımı çok benziyordu abi. Hani böyle izlerken bir an heyecanlansam da sonradan harcanacak bir piyon çıktı o da. Hani şey dedim böyle, ulan Chthon mu geldi? Paralel evrenler, İşte Wanda'ya mı bağlanacak falan derken orada tırt çıktı. Hayal kırıklığına uğradığım bir karakter ise Death Dealer'dı. Sözde gençliğinde Shang-Chi'yi ölüm makinesini çeviren bu abi, yani filmde hiçbir hesaplaşma olmadı neredeyse. Çünkü herhangi bir savaşçı ile savaşırken yaratık geldi öldü falan yani. Ben bu karakterle Shang-Chi arasında böyle bir gelmiş geçmiş döngü savaşı falan bir hesaplaşma görmek istiyordum. Bunu başlardaki turnuva binasındaki savaşta kısaca yaptılar ama benim beklediğim daha bir son savaş gibiydi yani, anlatabildim şimdi umarım. Fragmanlarda boşuna çok öne çıkarılmış bir öğe daha benim için yani. Hatta Iron Man 3'teki çakma Mandarin yani Trevor'a bu kadar çok rol verilmesi gerekli miydi bilemiyorum bunun üstüne. Yeterince gereksiz komedi unsuruna bir ekleme yapılmış bu karakterle. He, güzel bir hava kattı yani şimdi, yalan yok ama ne bileyim gerek de yoktu bence ya. Eskiden 10 halkada antrenman yaptığı zamanlar falan nerede? Deli deli sorular böyle, bu takım şeyler yoktu hiç. Karakterin varlığından çok ekran süresi ve hikayedeki yerinin diğer birçok yan karakterden çok olmasına bir tık üzüldüm diyebilirim ama yani görmek güzeldi. Araya şunu da sıkıştırayım. Film Blip sonrasında günümüz MCU'sunda geçiyor ve Thanos olaylarına falan sadece bir cümleyle değiniliyor. Sanırım yeni filmlerin o Blip ve Snap olaylarındaki etkilerini göstermeyi yavaş yavaş bitirmek istiyorlar gibi hissettirdi. Haklılar da diyeceğim ama yani gerekli olduğunda kullanırsın. Burada gerek görmemişler ama Snap'te Shang-Chi'nin ve ailesinin böyle biri veya birilerine bir şey olduğunu görmek ve onun getirdiği değişiklikleri görmek isterdim şimdi. Buradan da anlatılmayan bir başka şey olan yüzükler veya halkalara geçelim. Bunlar nerede bulundu? Nasıl bu adama geçti? Çalışma mantıkları ne ki? Yani hiçbir şey yok derken filmin sonunda bunu gördük. Oraya geçmeden önce neden çizgi romanlardaki gibi yapmadıklarını şöyle açıkladılar. Yüzükleri ve özelliklerini tek tek anlatmak için bu filmin yapısına uygun değillerdi. Biz de biraz yapılarını değiştirip daha farklı bir amaca uygun yaptık diye özetleyebileceğim bir açıklama yapıldı. Ki çok yakın zamanda uzun yıllar boyunca sonsuzluk taşlarını gördüğümüz için yani benzerlik olmaması açısından mantıklı bir tercih olmuş bence. Halkaların bu yeni yapısını ben sevdim. Güçlü ve kudretli olduğu sahneler vardı ve bu kudretini çevresindekilere korku saçarak da gösteriyordu. Bu unsurun eklenmesi de önemliydi bence. Ama en azından Wong'un tırt çıkmaması ve bu halkaların evrendeki yeni bilinmez konumu benim bayağı bir ilgimi çekti arkadaşlar. Hani halkalar babasından oğluna geçtiğinde, yani güç için seçilmiş kişi olana geçtiğinde MCU'daki enerjisi hissedilmiş ve Wong ile Strange'in radarına girmiş duruma getirildiler. Üstüne halkaların temelleri başka bir boyuta veya evrene dayandırılması da çok çok iyi. Hele bu multiverse zamanları müthiş bir böyle ekleme oldu. İyice karmaşıklaşıyor bu multiverse işi ve benden söylemesi. Hani gayet güzel. Bu halkaların orijinini ikinci filmin ana konusu yapmak sanki biraz geç olacak gibi ama bence şu anki çoklu evrenleriyle aradan çıkarsalar süper olur diye düşünüyorum. Çünkü Wong halkanın yapısını incelediğinde ortaya çıkan şekil No Way Home fragmanındakine benzer bir üçlü halka gibi gözüktü bana. Hani o anda direkt şey oldum yani.
Direkt aklıma şu geldi. Bu halkalar da sonsuzluk taşlarının bir üst kademesi olarak yeni çoklu evrenleri olan MCU'nun temelini mi atacaklar diye böyle bir düşündüm. Çünkü hem diğer boyutlar ve değişik türlerle bağlantısı hem de Wong'un bile ne olduklarını bilmemesi durumu bu noktaya taşıyor gibi gözüküyor. Hatta kim bilir belki de halkaların bu hiç bilinmeyen yeni yapısını anlamaya çalışırlarken bir şeylerin ters gitmesi sonucu Sanctum Sanctorum'da bu kar olayının olmasına da bağlanabilir bir tık sanki. Bilemiyorum. Ayrıca Shang-Chi bu sayede beklediğimizden çok daha hızlı bir Avenger olma yoluna girdi. Karakter özelinde gerçekten klişelik ve altta kalan bir senaryo ile başlayıp sonlarına doğru çok daha güzel geliştiğini ve MCU'ya bağladıklarını söylemem lazım. Yani sonuç olarak beğendim ve meraklamamı sağladılar, evet. Hatta unutmadan sadece Wong'un bilmemesi de değil. Filmde o sahnede Bruce Banner ve Captain Marvel da konuk oluyorlar. Onların da pek fikri olmuyor tabi, bilmiyorlar. Kimse bilmiyor, böyle esrarengiz bir şey. Bu cameo sahneleri de çok güzeldi. Hulk'ın yeni sorumlu kişiyim tarzı verdiği demeç de gözümden kaçmadı. Hani lider kim lider kim diyorduk ya, sanki zekası nedeniyle Hulk o liderlik vasfına oturuyor gibi, bilemiyorum. Ayrıyetten hiç beklemediğimiz şekilde fragmanlarda gördüğümüz Abomination'a değinmek gerekirse orada da garip bir şeyler var. Bence bayağı bir garip. Benim anladığım Wong ile Abomination baya baya dost gibi takılıyorlar ve gerçekçi dövüşler sergileyerek para mı kazanıyorlar abi, hani cidden Abo'yu fragmanlardakinin haricinde 2-3 saniye falan daha gördük. Tek kelime etti falan ama yani cidden Wong çatı parası için falan mı yaptı dedim yani. Öyle bir gariplik vardı. Abo'nun zaten biraz filme merak uyandırma, böyle bir reklam çalışmaları hareketi olduğunu biliyorduk. Hani o yüzden ona niye daha fazla gözükmedi falan demiyorum. O normaldi. Çünkü karakter She-Hulk'a da gelecek. Hani kısaca bir hatırlatma olayı gibiydi onun rolü. Ama yani nereden çıktı, o hale nasıl geldi onu She-Hulk'ta artık açıklamak zorundalar bence. Hem o şey konusuna birazcık kızabilirim. 10 halka kadar olmasa da bu Abomination ilk çıktığından sonra da özellikle bu turnuva ve onun çevresinde çok ciddi beklenti yaratan açıklamalar da yine resmi olarak yapılmıştı. Ama anlaşıldı abi yani ki artık kimseye güvenmeyeceğiz. İkinci son sahnede ise beklenildiği üzere Shang-Chi'nin kardeşi 10 halkaya eşitlik ve kardeşlik getirerek oranın başına geçti. Devam filmlerinde zaten genelde araları çok iyi olmayan bu kardeşler ile bir takım olaylar yaşanacak belli ki. İkinci filmde önümüzdeki senelerde gelecek deyip hani şeylere falan çok giremedik farkındayım ama zaten onları biliyorduk ve söylemiştim de zaten pek girmek istemedim o yüzden ama hani yaratılan ortam, o mitlerin işlenişi, hikaye yedirişi bunlar çok güzeldi. Gördüğümüz farklı yaratıklar az olsa da güzeldi. Shang-Chi'nin annesi tarafının ona verdiği mirasını, ona bıraktığı mirasını güzel işlediler. Ki ejder pulundan işte silahlar, kostümler yapılması da hani o mitin genel yapısı olarak güzel bir bütünleyicilik sağladı. Sadece o annesinin bıraktığı ejder kostümünü gelince şöyle bir şey oldum. Öyle bir hazır geldiler ki ulan hani kadın kaç yıl önceden bedenini nasıl biliyormuş gibi böyle bir saçma soru geldi ama Bilmiyorum, çok takıldım. Gerçi onlar gittikten sonra da yapılmış olabilir ama şeyi sevmedim bir de. Bu annesinin o kaldığı mistik kapılar ardındaki o köyü böyle çok şey gibi hissettim ya. Çok küçük, çok set, geniş alana yayılamamış, böyle bir azınlık gibi kalması benim pek hoşuma gitmedi. Ben böyle daha çok şey beklerdim ama filmdeki özellikle koruyucu ejder ve diğer ejderin o genel yapısı hoşuma gitti. Zaten ejder üstünde sörf yapmaları falan güzeldi. O arada kardeşiyle de böyle bir yakınlaşmaları oldu. Her ne kadar ileride tekrardan uzaklaşmalar yaşayacak olsalar da. Hani aile bir araya geldi ve birlikte savaşmaya başlamaları hikayenin toparlayıcılığı açısından güzeldi. Ama filmin başları ve sonları bence çok tempolu olmasına rağmen orta kısımlarındaki diyalog yoğunluğu nedeniyle durağan yapısı beni biraz şikayetçi ettirdi. Yani çok şikayetçi ettirmedi ama çok önemli olmak yerine böyle boş geçilebilirlik açısından fazla olan sahneler var gibi hissettim. Onun dışında kız kardeşinin işte başa geçmesinden sonra sanırım onu yapacaklar ama bu dövüş turnuvasının tarzı yerin nasıl kurulduğunu, oraya kadar geldiği süreci daha böyle genişletilmiş bir versiyonu kardeşi tarafında da bir sonraki filmde göreceğizdir muhtemelen. Yani bilmiyorum, babasının o kötü taraflarını görmek daha da isterdim halbuki ama bu aile garip bir aile ama MCU'ya hoş geldiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha çok konuşmak ben de isterdim ama bu videoluk bu kadar oldu deyip bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.